Plaza Sakini YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Burak. Bugünkü bölümde temettü oranı en yüksek 10 tane Amerikan şirketini inceleyeceğiz. Seçtiğim şirketlerin bilinir şirketler olmasına özen gösterdim. Sizin merak ettiğiniz şirketler olursa bunları yorumlar bölümüne yazın. O şirketlere ait yapabilirsem sektör analizini yapmaya çalışırım. Eğer bu video sizin için faydalı olursa lütfen bu videoyu beğenin ve her cuma yayınladığım videoları da kaçırmamak için kanalıma abone olun. İncelemek için listeme dahil ettiğim şirketler VFC, Verizon, 3M, ConocoPhillips, Philip Morris, IBM, DOW, Ford, AbbVie ve Citigroup. İncelememi aslında Simply Wall Street uygulaması üzerinden gerçekleştiriyorum. Ancak oradaki veriler çok detaylı olduğu için detayda kaybolmamanız adına böyle bir özet tablo hazırladım. Öncelikle bu özet tablodan şirketlerin değerlerine hızlı bir bakış yapıp daha sonrasında Simply Wall Street uygulaması üzerinden şirketlerin detaylarını inceleyeceğiz. İncelemeye önce bu şirketlerin ne iş yaptığıyla başlamak istiyorum. VFC, Timberland, North Face, Supreme gibi markaları bünyesinde barındıran bir tekstil şirketi. Verizon, Amerika'nın telekomünikasyon operatörlerinden bir tanesi. 3M, kask, koli bandı gibi hırdavat malzemeleri üreten bir firma. ConocoPhillips doğalgaz işi yapan bir firma. Philip Morris bir sigara firması. IBM eskiden bir bilgisayar şirketi olmasına karşın şu an daha çok yazılım tarafıyla ilgilenen bir şirket. DOW çok büyük bir kimya devi diyebiliriz. Yani piyasada görebileceğiniz pek çok kimya şirketine ham madde sağlayan şirketlerden bir tanesi DOW. Ford bildiğiniz gibi bir otomobil firması. AbbVie bir ilaç firması. Citigroup ise banka ve sigorta şirketi. Öncelikle bu şirketlerin Snowflake puanlarını hızlıca bakmak istiyorum. Bu Snowflake puanını birazdan Simply Wall Street uygulaması üzerinden size daha detaylı bir şekilde göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu puan ne kadar yüksekse, ortalama ne kadar yüksekse o şirket bir miktar iyi diyebiliriz. Yani kesin iyi diyemeyiz kesinlikle. Ama iyi şirketlerden bir tanesi olarak düşünebiliriz. Burada gördüğünüz şirketlerin değerleme, gelecek, geçmiş performans, finansal sağlık ve temettü bölümleri var. Ben bu çalışma özelinde temettü oranlarını dikkate aldığım için temettü puanı ne kadar yüksekse o şirket o kadar iyi diyebilirim. Öte yandan bu şirketlerin diğer metrikleri de bizim incelememizin konusu dahilinde. Örnek veriyorum, burada 3M firması temettü oranı çok yüksek olmasına karşın gelecek puanı düşük gelmiş. Bu da ne demek oluyor? Bu şirketin büyümesi yavaş bir şirket. Yani çok güzel temettü dağıtıyor ancak bu şirket çok güzel bir şekilde büyümüyor. O yüzden hani siz de satın alırsanız vesaire karar verirken bunlara bağlı olarak karar vermekte fayda var. Yani bir şirket temettü ödeyebilir ama Ar-Ge'ye para yatırmadığı için büyümesi sınırlı kalabilir mesela. Bu bölüme şirketlerin 52 haftalık fiyatlarını getirdim. Burada bir ortalama hesapladım. Sonra da dedim ki buradaki son kapanış fiyatı ortalama fiyatının altında mı üstünde mi?
Ben şu an temel analizi yaptığım için ortalamanın altında olmasını istiyorum. Böylelikle diyeceğim ki bu şirket 52 haftalık fiyatına göre ucuz. Ancak şunu da gözden kaçırmamak lazım. Şu an ben temel analizi yaptığım için ortalamanın altında kalmasına bakıyorum. Ancak satın alacaksam bu şirketin düşüş trendi içerisinde olmamasına da özen göstermeliyim. Yani burada da teknik analize geçmiş oluyoruz ama şu an temel analiz yaptığım için teknik analizi şu an için görmezden geliyorum. Şimdi şirketlerin temettü oranlarına baktığım zaman VFC şirketinin temettü oranı oldukça yüksek. %6.7'lik bir temettü verimi var şu an için. Bu oranlar şirketlerin fiyatlarına bağlı olarak değişebilir. Ancak burada gördüğünüz gibi bu şirketlerin temettü oranları Amerikan piyasasına göre oldukça iyi seviyelerde. Çünkü Amerika'daki şirketlerin temettü oranları %1, %2, belki %3 seviyelerinde. Ancak burada gördüğünüz şirketler gördüğünüz gibi 4 ve 4'ün üzerindeki şirketler. VFC şirketi de aslında benim hiç yatırım yapmadığım şirketlerden bir tanesi. Tekstil şirketi. Ve tekstil konusu da benim yatırım yapmak istediğim ancak bir türlü hani uygun şirketi bulamadığım şirketlerden bir tanesiydi. Burada VFC kendi açımdan gözüme kestirdiğim için bu şirketi incelemeye devam edeceğim. Öte yandan buradaki adil değer kısmına baktığım zaman da bu şirketin adil değerinin üzerinde işlem gördüğünü görüyoruz. Aynı zamanda bu şirketin FK oranı da yüksek. Piyasa değeri defter değeri oranına da baktığımız zaman bu şirketin piyasa değeri defter değeri oranı da emsallerine göre yüksek kalıyor. Bu noktada da yine sizin tercihleriniz devreye giriyor. Şimdi şöyle bir şey düşünebiliriz. Bu şirketin gelecek performansı belki iyi olur. Temettü oranı da oldukça güzel gözüküyor. Finansal sağlık kısmına da birazdan geleceğiz. Bu şirketin genel olarak baktığımız zaman tablosu artık bir riske giriyor muyum girmiyor muyum şeklinde bir karar olabilir. Ancak ben kendi adıma baktığım zaman bu şirketin altındaki markaları biliyorum, beğeniyorum. Dolayısıyla benim izleyeceğim şirketlerden bir tanesi olabilir VFC. Ford için ne derler bilirsiniz. Alırsan Ford, olursun Lord. Gördüğünüz gibi buradaki Ford'un temettü oranı oldukça yüksek. %4.5'lik bir temettü oranı var bugün için. Bence bu Amerikan şirketleri içerisinde oldukça güzel bir oran. Çünkü baktığınız zaman Amerikan şirketlerindeki hani diğer otomobil firmaları bu kadar yüksek temettü oranı vermiyor. Bakıyorum şirketin temettü puanı yüksek sayılır. Gelecek puanı da hani ortalama seviyede. Burada işte sizin kararınız devreye giriyor. Eğer bir derseniz ki ben mesela örnek veriyorum Tesla şirketini takip ediyorsunuzdur. Tesla dersiniz ki elektrikli araç konusunda bir numaralı firma. Ben Ford'un elektrikli araç yatırımlarını beğenmiyorum ya da bilmiyorum diyorsanız Ford sizin için uygun olmayabilir. Açıkçası ben hem Ford Otosan'ı takip ettiğim için hem de globalde Ford'u takip ettiğim için ben buradaki oranları beğendim. Baktığınız zaman piyasa değeri defter değeri 1.2.
FK'sına baktığım zaman 6,5 seviyelerinde. Adil değerine göre de bu %46'lık bir iskontolu bir şekilde işlem görüyor. Sonuç olarak buradaki Ford firması benim takip etmeye değer bulduğum firmalardan bir tanesi diyebilirim. Gördüğünüz gibi listedeki şirketlerin temettü oranları oldukça yüksek. Şimdi burada gördüğünüz gibi Verizon'ın temettü puanı 6.3 temettü oranı var. Bu güzel bir oran. Ancak burada da yine baktığımız zaman temettü puanı 5, gelecek puanı 0. Bu da bize neyi ifade ediyor? Bu şirketin temettü oranı yüksek ama büyümesi sınırlı kalabilir. Şirket size temettü ödemeye devam eder. Ancak bu şirketin değeri zaman içerisindeki artışı limitli olur. Burada kararınızı verirken buna göre karar vermekte fayda var. Yani hem temettü oranı yüksek hem de büyüme oranı yüksek bir şirket bulabiliyorsanız en güzel senaryo bu aslında. Ancak böyle bir şirketi bulmak ya zor ya da bulduğunuz şirket pahalı olacaktır gibi düşünebilirsiniz. Öte yandan bu şirketlere de bakarken adil değerde bu şirketlerin olması gereken fiyatı ve bu şirketler şu an bunun neresinde işlem görüyorlar gibi bir kriter olarak düşünebilirsiniz adil değeri. Şimdi baktığınız zaman buradaki en düşük adil değere sahip şirketlerden bir tanesi Verizon. Adil değerinin düşük olmasının sebebi de tamam, bu şirket bugün için güzel kar ediyor olabilir ancak gelecekteki beklentileri düşük bu şirketin. Dolayısıyla bu yüzden düşük seviyelerden işlem görüyor olabilir. Yani adil değerinin düşük olması her zaman iyi olduğu anlamına da gelmez. Veya yüksek seviyelerden de işlem görüyorsa bu da o şirketin her zaman pahalı olduğu anlamına da gelmez. Yani sizin buradaki bakış açınıza kalmış bir karar olacaktır bu. Eğer siz şirketin geleceğine yönelik bir yatırım yapıyorsanız belki adil değerini göz ardı edebilirsiniz. Ancak bugününü düşünecek olursanız da belki adil değerine göre yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Özet bölümünü toparlayacak olursak bu şirketleri niçin aldığınıza karar vermeniz gerekiyor. Eğer siz bu şirketlerin büyümesini alıyorsanız buna göre bir analiz yapmanız gerek. Eğer temettü için alıyorsanız bu şirketlerin ileride de temettü ödeyebileceğinden emin olmanız gerek. Örnek veriyorum, bir şirketin borcu çok yüksektir ve bu borcunu zar zor ödüyordur. Dolayısıyla önümüzdeki yıllarda ekstrem bir durum gerçekleşirse bu şirket belki temettü ödeyemeyebilir. Bütün bu durumlara göre nasıl bir yatırımcı olduğunuza kendiniz karar verin ve yatırımlarınızı buna göre gerçekleştirin. Şimdi analizimizi Simply Wall Street uygulaması üzerinden devam ettireceğiz. Gördüğünüz gibi burada şirketlerin özet tablolarının olduğunun bölümündeyiz. Burada her şirkete ait belli riskler söz konusu. Kimisinin borcu var, kimisi ilerleyen dönemde bu ödediği temettü oranlarını sürdüremeyebilir.
Kimisinin sıra dışı gelirleri var. Yani belki malını mülkünü satmış, o yüzden de büyük karlar yazmış. Ancak bu sürekli elde edeceği bir kar değil gibi riskleri söz konusu. Burada gördüğünüz işaretler ise bu şirketlerin Snowflake analizleri. Az önce biz bunu puanlar halinde görmüştük özet tabloda. Burada da şekil üzerinden görebiliyorsunuz. Şimdi değerleme bölümünün tablosuna hızlı bir bakış yapalım istiyorum. Ben buradaki değerleri size tablo üzerinden zaten gösterdim. Fiyat kazanç oranlarını, piyasa değeri defter değerlerini, aynı zamanda bu şirketlerin adil değerlerine göre ne fiyattan işlem gördüklerini buradan görebiliyorsunuz. Buradaki şirketlerin PEG rasyosunun çoğu olması gereken düzeylerde değil. Bu da ne demek oluyor? Aslında PEG rasyosu fiyat kazanç oranı ve büyüme oranının birbirine bölünmesiyle elde ediliyor ve bu oran 0 ile 1 arasındaysa bu şirketin büyümesi bekleniyor. Ancak gördüğünüz gibi buradaki hiçbir şirketin PEG rasyosu ideal seviyelerde değil. Belki bir istisna burada VFC şirketi var. Gördüğünüz gibi VFC şirketinin PEG rasyosu 0.9 seviyelerinde. Ancak bunun da hani böyle daha ideal olması için bunun böyle sıfıra ne kadar yakın olursa o kadar iyi diyebiliriz. Şirketlerin PEG rasyolarını kıyaslayacak olursak diğer şirketlere kıyasla VFC şirketinin PEG rasyosu biraz daha iyi gözüküyor. Şirketlerin gelecek büyüme bölümünde bu şirketlerin karlılığını ne kadar arttıracağını görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada gözümüze çarpan şirketlerden bir tanesi VFC gibi gözüküyor. Bu da ilerleyen süreçte gelirlerini %30 arttırabilecek bir şirket gibi gözüküyor şu an için. Bu analistlerin yorumları. Bu her zaman gerçekleşecek anlamına da gelmiyor. Öte yandan mesela gerileyen şirketlerden bir tanesi ConocoPhillips. Yine gelecekte gelirlerini artırabilecek şirketlerden bir tanesi IBM gibi gözüküyor. Bir diğeri de Ford. Ford'un da ilerleyen süreçte gelirlerini %52 civarında arttırabilecek gibi gözüküyor. Ancak diğer şirketlerin gelecekteki artışlarının sınırlı kaldığını görüyoruz. Bu bölümde şirketlerin geçmiş performansları nasıl bunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada puanlar ne kadar yüksekse o şirketin geçmiş performansı o kadar iyi olmuş anlamına geliyor. Burada da gelirlerini nasıl arttırdığını zaman içerisinde de bir yandan grafiklerle de görebiliyorsunuz. Burada bizim dikkat edebileceğimiz konulardan bir tanesi bu şirketin sıra dışı gelirleri var mı? Mesela bir şirket malını satmışsa, mesela binasını satmışsa, fabrikasını satmışsa evet bu yıl içerisinde çok büyük bir kar yazabilir. Ancak bu her zaman yazacağı bir kar anlamına gelmediği için buradaki gelirlerinin kaliteli olması bizim için önemli. Finansal sağlık bölümüne geldiğimiz zaman dikkat edeceğimiz şey şu. O şirket borçlarını ödeyebiliyor mu, ödeyemiyor mu? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim burada görmek istediğimiz tablo nasıl olmalı? Mesela burada ConocoPhillips firmasına baktığımız zaman kısa dönemli varlıkları kısa dönemli yükümlülüklerini ödeyebilecek güçte.
Yine benzer şekilde uzun dönemli varlıkları uzun dönemli yükümlülüklerini ödeyebilecek güçte. Aynı zamanda şöyle bilanço kısımlarına da inceleyecek olursak burada da borç ağırlıklarının şirketlerin bilançosunda ne kadar düşükse o kadar iyi bir tablo çizdiğini görebiliriz. Mesela burada baktığımız zaman buradaki bilançonun borç kısmı oldukça yüksek gözüküyor. Bu şirketin mesela baktığımız zaman hangi şirketmiş? Philip Morris. Baktığımız zaman bu şirket bir sigara şirketi. Borçları oldukça yüksek gözüküyor. Elindeki varlıklarla bu borçlarını ödeyebilmesi, bir anda hani her şeyimi satıyorum, borcumu kapatıyorum diyebilmesi ne yazık ki mümkün değil. Temettü bölümüne geldiğimizde zaten buradaki temettü oranlarını şirketlerin görmüştük. Biz burada da neyi görmek isteriz? Bu şirketlerin sağlam bir şekilde temettü ödeyebiliyorlar mı, ödeyemiyorlar mı? Bu şirketlerin temettü oranları büyüyecek mi gibi burada veriler görmeyi bekleriz. Burada baktığımız zaman çoğu şirketin zaten temettü puanları oldukça yüksek gelmiş. Mesela baktığımız zaman DOW şirketinin belki ilerleyen süreçte temettüleri büyümüyor gibi gözükebilir veya stabil olarak temettü ödeyemeyecek gibi gözükebilir. Ancak çoğu şirkete baktığımız zaman temettü konusunda sıkıntılı şirketlermiş gibi durmuyor buradaki şirketler. Ben burada nasıl bir karar veririm? Bakarım, o şirketin hem gelecekteki büyüme potansiyelini değerlendiririm hem de temettü durumunu değerlendiririm ve bir optimum denge yakalamaya çalışırım. Yani şirketin hem gelecekte büyümesini isterim hem de temettüyü de ödüyorsa bu şirket benim için doğru şirkettir derim ve buna göre aksiyon alırım. Son olarak Simply Wall Street uygulaması içerisinde size bir bölüm daha göstermek istiyorum. Bu bölümde şirketin içerisindeki kişiler, yani Exco düzeyindeki yöneticiler, board'daki kişiler, şirketin sahipleri bu şirketi alıyorlar mı, satıyorlar mı bunu bu tablodan görebiliyoruz. Şimdi mesela VFC'yi özet tablodan incelerken beğendiğimizi konuşmuştuk. Bu şirketin izlenmeye değer bir şirket olduğunu konuşmuştuk. Görüyoruz ki son 3 aylık dönem içerisinde bu şirkete alım yönünde işlemler gerçekleştirmiş bu şirketin yöneticileri. Belki bu şirket ilerleyen süreçte güzel bir bilanço açıklayabilir. Biz bunu buradan fikir alabiliriz. ConocoPhillips belki de önümüzdeki süreçte kötü bir bilanço açıklayacak. Dolayısıyla bu şirketi bugün için satmayı, belki düşük bir pozisyon olduğu zaman, fiyatları ucuzladığı zaman geri almak isteyebilir bu şirketin yöneticileri. Buradaki tablolara da bakarak bu şekilde fikir sahibi olabiliriz. Bu bölümde 10 tane şirketi incelediğimiz için Simply Wall Street uygulamasına bakarken birazcık oradaki süreleri limitli tuttum. Sizin bu konuda merak ettiğiniz, şu bölüme daha çok vakit ayıralım dediğiniz şeyler olursa lütfen bunları yorumlar bölümünde belirtin. Ben de bu şirketleri sizin isteğiniz doğrultusunda daha detaylı veya daha az detaylı inceleyebilirim. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa lütfen bu videoyu beğenin ve her cuma yayınladığım videoları da kaçırmamak için kanalıma abone olun. Tekrar görüşünceye dek herkese bol kazançlar diliyorum.